aSpor. Galatasaray'da Sacha Boey takımla çalışmalara başladı. UEFA Avrupa Ligi E grubu ikinci maçında Marsilya'ya konuk olacak Galatasaray, yaptığı antrenmanla karşılaşmanın hazırlıklarına başladı. Sarı Kırmızılılarda sakatlığını atlatan Sacha Boey, kontrollü bir şekilde takımla çalışmalara katıldı. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi E grubunda Fransa temsilcisi Marsilya ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla başladı. Florya Metin Oktay Tesisleri Cap Dervol antrenman sahasındaki antrenmanda dün akşamki lig maçında tam süre alan oyuncular günü yenilenme çalışması yaparak tamamladı. Diğer oyuncular ise ısınma hareketleri ile antrenmana başladı. Daha sonra pas çalışmaları üzerinde duruldu. Antrenmanın ana bölümünde sınırlı alanda çift kale oyun gerçekleştirildi. İdman, interval koşu ve soğuma hareketlerinin ardından tamamlandı. Bu arada Sacha Boey, kontrollü bir şekilde takımla birlikte çalışmalara katıldı. Galatasaray, Marsilya karşılaşmasının hazırlıklarına yarın Florya Metin Oktay tesislerinde yapacağı antrenmanla devam edecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.